Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle K F C tavuk parçacıkları yapacağız. Ee, umarım beğenirsiniz. Bu tarifi daha önce bir yerde görmedim. Ee, yani araya birkaç baharatı ben attım diyeyim. Ee, kimyonu biraz fazla ve sarımsağı biraz fazla ve, e, köri sosu ekledik. Umarım beğenirsiniz. Malzemelerimizi söyleyeyim. Bir adet yumurta, yarım su bardağı su, e, isteğe bağlı sarımsak, bir çay kaşığı toz biber, toz kırmızı biber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı köri ve iki çay kaşığı tuz, ee, bir su bardağı ağzına kadar dolusu un ve tavuklarımız. Ee, ben tavuklarımı tabii ben iki tane iki parça halinde tavuk göğsünden yaptım. Biraz iri kestim. Ee, siz dilediğiniz kadar küçültebilirsiniz veya daha büyük bırakabilirsiniz. Ee, şimdilik, e, devam edelim. Önce yumurtamızı iyice çırpıyoruz şöyle. Daha sonrasında içine bir bar-, yarım bardak suyumuzu koyuyorum. Üzerine sarımsağımızı ekliyorum. Daha sonrasında baharatlarımızı üzerine ekliyorum. Gene aynı şekilde boşalttım. Bu şekilde biraz çırpacağım. Daha sonrasında unumu ilave edeceğim. Ee, tekrardan görüşmek üzere. Arkadaşlar unumuzu ekledik. Bakın kıvamı bu şekilde olacak. Yani, e, hafif yoğurt kıvamında diyoruz galiba buna. Bu şekilde ve, e, birazdan tavuklarımızı ilave edip biraz dinlendirmeye alacağız. Yaklaşık bir iki saat kadar dinlendireceğim. Aslında, e, yani bir gece dinlendirseniz daha makul olur. E, umarım tarifimi beğenirsiniz bu şekilde. Tekrardan görüşmek üzere. Arkadaşlar, e, tavuk göğüslerimizi attık şu an yaptığımız harcın içine. Bunun üzerine streçleyip biraz buzdolabında bekleteceğim. Bu da benim mısır gevreklerim. E, popcorn aldım. E, klasik ve sade olanından aldım. E, siz de deneyebilirsiniz. Umarım beğenirsiniz. E, biraz dinlendireyim. Dinlendirdikten sonra yapım aşamasına geçtiğimde, pişirmeye geçtiğimizde, e, tekrardan birlikte oluruz. Görüşmek üzere. Bu şekilde streçledim. E, dolabımıza koyacağız. Yani ben, e, biraz tabii ki de dört beş saat dinlendireceğim. Ama bir gece dinlendirseniz daha lezzetli olur. E, tekrardan görüşmek üzere. Tekrardan merhaba. E, ben sosumu çıkarttım. Şöyle söyleyeyim. Bakın içine böyle bırakıyorum. Hazırladım tavukları. İyice yediriyorum böyle. Üstünü kaplıyoruz.
Yağımı böyle koydum. Kızmasını bekliyorum. Ve ben biraz da sevdiğim için patates koydum yanına kızartmak için. Siz de deneyebilirsiniz. Ee, şimdilik bu kadar. Daha sonra da bittikten sonra tekrardan görüşmek üzere. Böyle koydum e, yağımın içine. Biraz kızarmasını bekliyorum. Rengi değişene kadar. Şöyle kontrol edeceğim. Biraz daha var. Biraz daha var. Biraz daha pişecek. Evet arkadaşlar, renkleri böyle bayağı bir pembeleşti. Bunları şimdi alacağım. Bu şekilde devam edeceğiz. Bittikten sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, K F C tavuk parça, tavuk parçacıklarımız hazır. Arkadaşlar, K F C tavuk parçacıklarımız hazır. Ee, pişirdik. Ee, şimdilik afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Umarım tarifimi beğenirsiniz.